Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle siyah binnaceme çıtı pıtı hoş bir model hazırlayacağım. Hemen şöyle siyah ipimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle zürafamı tülbentimin kendi rengiyle şöyle hazırladım. Hemen şöyle bir miktar ilerlemiştim. Şöyle hanımlar, üçlü kayalar hazırlayacağız. Bu şekilde ilk başta şöyle 3 tane zürafayla başlıyoruz. Şöyle hemen ilkine geri döndüm. Sayımı 1'e düşüreceğim. Hemen yandaki zürafasına iniş yapıyorum. Zürafa atlamıyoruz. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle son olarak tepeye sabitledim ve inişimi yapıyorum. Şöyle inerken bu ipi şöyle biraz gevşek bırakalım.
Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle yeşil ipimi alayım iğneme. Evet hanımlar, bu şekilde alt zemini bu şekilde ilerleyecek. Hemen şöyle yeşil ipimi aldım iğneme. Buradan şöyle model göstereyim. Evet hanımlar, şöyle şu geçiş ipinden değil de şu yandakinden sabitliyorum. Hemen şöyle zürafalardan batarak kontürünü oluşturuyorum. Şu tepede hanımlar bir tane şöyle yine aynı şekil batarak bir tane fazladan zürafa oluşturuyoruz. Hemen şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Burada hanımlar zürafayı batıyoruz. Bu tarafta hanımlar şöyle zürafaya batmadan üçüncü şöyle ilk başladığım kayama o zürafamı batıyorum. Şöyle hanımlar yine şöyle fazladan artırma yapar gibi tekrardan yuvamın içine battım. Zürafamı hazırladım ve inişimi yapıyorum. Hemen şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Burada yine de şöyle artırma işlemi yapar gibi battım hanımlar ve tekrar içine geri aldım. Hemen şöyle yuvamın içine 3 tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde.
Bir saniye. Evet hanımlar, pırpırımı hazırladıktan sonra şöyle sonuncu sırasına değil de siyahtan şöyle ikinci sırasına batalım ve inişimizi yapalım. Bu şekilde hanımlar, iki tane boş kaya, üçüncüsüne tepesine 3 tane pırpır hazırlayacağız. Evet hanımlar, bu şekilde iki tane boş kaya, üçüncüsüne pırpır hazırlıyoruz. Hemen şöyle sarı ipimi aldım. Şöyle en ortadaki pırpırdan sabitliyorum. Hemen buraya 6 tane pırpır hazırlayacağım. Evet hanımlar, hemen şöyle düzeltelim. 6 tane pırpırımı hazırladım. Ve şimdi hepsini bir alıyorum iğneme. Bu şekilde düğüm atıyorum.
Şöyle hanımlar, hemen şöyle tekrardan en ortadan çıkarttım ve buraya 35 defa dolayacağım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle 35 defa doladım. Şöyle yavaş yavaş çıkarıyorum. Şöyle ucunu kurtaralım. Gerisi kendiliğinden gelecektir. Şu ipi de hanımlar bırakmayalım, sürekli şöyle bir şekil tutalım. Evet hanımlar, bu şekilde büzüşecektir. Hemen şöyle elimle tekrardan şöyle, normal bu şekil olmuyor ama size anlatayım derken evet hanımlar, bu şekil tuttuk. Hemen şu ipten çekiyorum. Evet hanımlar, şurada birazcık boşluk kalacaktır. Bu şekilde hemen şöyle elimle ters çeviriyorum. Normalde yaparken daha pratik, daha hızlı yapıyorum. Bu şekilde kameranın önünde anlatım yapınca farklı oluyor. Hemen şöyle şuradan batıp sabitledim. Görüntüsü bu şekilde. Hemen şöyle ortadan herhangi bir yerden aldım ve tekrardan ortadan bir yerden şöyle batıp arkaya alıyorum yine. Maksat hanımlar şu düğümün havaya kalkmaması için, sabit durması için hemen şöyle herhangi bir yerden şöyle batıp sabitleyeceğim.
Bu şekilde. Hemen bunu keseyim. Evet hanımlar, şöyle bir diğer rengimi aldım. Hemen buralara şöyle minicik yapraklar hazırlayacağım. Şöyle sabitledim. Şöyle bir tane pırpır içinden aldım. Bu şekilde. Hemen şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Burada yine aynı şekilde bir tane pırpır. Ve kesiyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde olacak. Buraya da bir diğer rengiyle hazırlayacağım. Hemen şurada hazırlamış olduğum model var zaten. Onu göstereyim şöyle. Bu şekilde hanımlar. Şöyle modelimin arka kısmı bu şekilde ve model bu şekilde. Bu şekilde ekran görüntüsü almak isterseniz şöyle tutayım. Hemen şöyle biraz kameramı uzaklaştırayım. Evet hanımlar, model bu şekilde. Çok şık hanımlar. Ben çok severek, beğenerek hazırladım. Umarım sizler de dener ve yaparsınız. Bu şekilde minik güllü şık bir model hanımlar. Elimde olan bir model hanımlar. Ben bunu tamamlayacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle tülbentle de göstereyim. Bu şekilde. Evet hanımlar, beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.